Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Ekranların büyük ilgi gören yapımı Eşref Rüya, ikinci sezonuyla izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. on yedi Eylül'de başlayacak yeni sezonda diziye heyecan katacak iki yeni karakter dahil oluyor: Kasap ve Kaptan. Başarılı kalemler Ethem Özışık ve Lokman Maral tarafından yazılan dizide, Kasap karakterini usta oyuncu Galip Erdal, Kaptan'ı ise deneyimli isim Muttalip Müjdeci canlandıracak. Bu iki karakter, Eşref'e karşı kurulan büyük planların merkezinde yer alacak. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz sezonda Taner Rumeli'nin hayat verdiği Dinçer, Eşref'ten intikam almak için büyük bir oyuna girişmişti. Bu gerilimin üzerine ikinci sezonda kadroya katılan güçlü isimler hikayeyi daha da hareketlendirecek. Usta oyuncu Levent Özdilek, dizide Hıdır rolüyle izleyici karşısına çıkarken, Ebru Nil Aydın da adaletin simgesi Savcı Selma karakteriyle dikkatleri üzerine çekecek. Yeni sezon, hem kadrosuna eklenen güçlü oyuncular hem de yükselen gerilim hattıyla şimdiden merak uyandırıyor. İzleyiciler, Eşref Rüya'da dostlukların, ihanetlerin ve intikamın çok daha sert bir şekilde çarpıştığı bir sezon izleyecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.